Nurhan anne hoş geldin.
Ne yaptınız? Kolay gelsin.
Bak bu çok değişik bir şey Nurhan anneciğim.
Bakayım ne? Ha. He, değişik.
Bunu böyle fırından çıkarıyoruz kapak gibi. Bunları şimdi böyle içine oyuyoruz ya.
He.
Tekrar içine dolduracağız biliyor musun? Yoğurtlu, sarımsaklı yoğurtlu sosla.
He, biliyorum. İyi ama biraz hamur mu olmuş ne al?
Ama böyle sıcak daha bak ellerimi
He, ellerin
Böyle oluyor.
yaka yaka böyle.
yandı ya Seda. İyi güzel. İyi.
Böyle oluyor.
Daha güzel yaparsan daha iyi olur. Sen ne yapıyorsun? Hiçbir şey seslenmiyor sen.
Tabii.
Allah bana kıyamıyor, kendi yapıyor.
İyi maşallah.
Evet, söyledim, gel ben de yapayım dedim. Yok anneciğim yapma sen dedim.
İyi ama tek sana danışmasın. Kölen olayım.
Ha.
Sen birileri senin yüzünden alıyor. İyisi mi?
Sen de beni o kadar kötüleme ya, ben iyiyim artık.
Evet. Kötülemiyorum da pel pel bakıyorsun bir şey yaramıyor. Yemiş içmiş büyümüşsün anca.
Oh!
Allah Allah. İyi Seda güzel. Daha güzel olur inşallah.
Teşekkür ederim Nurhan anneciğim.
He, iyi, içinin hamurlarını al iyice şu.
Alıyorum alıyorum. Şimdi güzelce çok da sıcak ya.
He. Çok bastırmışsınız kızım hamurları ellerinize. Bunu çok hafif hafif yapacaktınız.
Ama böyle.
Böyle
Böyle ama.
He, böyle oluyor
oluyor ama bu.
Ama böyle.
Bu şekilde.
da işte bak hamur olmazdı. Daha düzgün şöyle oşay oşay yapsaydınız güzel olurdu.
Ama bu zaten oyulacak. Tabii doğru söylüyorsun. Biraz daha dikkat etmemiz lazım.
İyi inşallah hadi bakayım. Daha güzel olur. İçin şeyini puan yaptıktan sonra daha iyi puanlar vereceksin hadi.
Tamam Nurhan anneciğim.
Kolay gelsin.
İnşallah.
Ne yaptın kızım? Elin ayağın dolaştı, her şeyin döküldü. Şimdi yoğurt yok, bir şey yok. Ne yapacaksın şimdi?
Evet, kaynanam da kaçtı. Ne yapacağımı bilmiyorum.
He, gel beraber yardım edeyim sana gel.
E gerçekten mi?
Hadi gerçekten gel bakayım nasıl diyorsun hadi bakayım. Göster bana. Ya sen ben sana göstereyim ya sen. Hadi bakayım.
Vallahi senden çok güzel kayınvalide olacak Nurhan anne.
Ha hadi. Ha. Dur bakayım bir de biraz da ben. Ha.
En alt katmanını kesmeden böyle keseceğiz.
Dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım. Bismillah. Ha şöyle.
Çok ince.
Yok yok yok.
Heh, yoğurdumuz da yok.
Ha ben şurayı keseyim de arkadaşlardan yoğurdundan biraz şey alayım az bir şey.
Ne yapacağız?
Dur. Yüzün kara çıkmasın iyisi mi? Kaynanan başından gitmiş ya ne iyi olmuş.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Tek başına yap işte Alice. Gördü?
Evet, zaten hep elimi ayağımı o dolaştırıyor benim.
Ha. Elin ayağına dolaştırdı ne ya? Ha, al şunun içinde şöyle döndür döndür kavrat.
Tamam, teşekkür ederim.
Biraz Sedacığım biraz yoğurt verir misin kızım? Şu kızın el ayağı dolaştı, kaynanası oyuncak etti her şeyi. Ha, aha, aldım yoğurdunu getir bakayım.
Vallahi. Çok teşekkür ederim.
Ha, bir şuna mı dökeyim?
Heh, ona dökeceğiz.
Ha, bir bakayım.
Şunu da çırpacağız.
Getir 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 hadi bakayım hadi.
Diğer çırpıcımız pis çünkü.
Hadi bakayım. Hep kaynanandan bekleme biraz becerikli ol.
Oh, çok güzel oldu vallahi.
Hadi bakayım.
Elin değdi ya, iyi ki geldin yani.
Ha. Elin değdi inşallah puanı da al.
Yoksa bilmiyorum ne yapacaktım.
Dur bakak nasıl olacak. Hadi bakayım bismillah. Tamam.
Bence çok güzel olacak, çok güzel olacak.
Hı.
Kolay gelsin.
Oo, geldi kaynana. Hadi bakayım bismillah. Gel.
Dayanamadım dedim, gene gideyim gene yapayım yani.
Dayanamadı. İyi bakayım hadi. Hoş geldin, sefa geldin. Azıcık az konuş. Şu gelinin kafasını karıştırma.
Ama beni dinlemez, hiç dinlemez bak.
Dinliyor, dinliyor. Şu cahil niye dinlemesin?
Seni dinliyor, seni.
Beni dinledi, seni de dinler.
İyi izle şimdi bizi bak, dinleyecek mi?
İzleyin bakayım ama sen çok fena görünüyorsun vallahi.
Tamam.
He.
Öyle zaten öyle.
Hadi. Hadi
Gerçekten öyle.
Oy oy.
kızım kolay gelsin sana, gözünün önüne bak.
<laughs>
Kaynanana fırsat verme. Siz ne yaptınız? Gelin kaynana
Ne yapalım?
Hoş geldiniz.
maşallah maşallah hadi bakayım.
Yaptık, doğradık.
Hoş bulduk iyi.
He, doğradık, yaptık.
Oo, iyi, iyi, güzel olmuş. Ha, tamam.
Yoğurdumuz hazır.
Oldu. Biz de şimdi yoğurdunu
Tamam.
Sen de
koyacağız.
He, he.
yoğurdunu koyacaksın biraz hamurum olmuş ne yapmış hamurlar.
Yok yok, hamur değil.
İyi hadi bakayım.
Fırının azizliğine uğradık diyelim.
Hamur değil.
He,
<laughs>
Evet.
iyi oldu kıymanızı dökeceksiniz.
Evet.
Dök bakayım. Ha.
Önce yoğurdunu koyacağım.
Ha. Samırsağı ne attı içine?
Evet, sarımsağını koydum, tuzunu koydum.
Ha. İyi, yeter yeter çok koydun yeter yeter ha.
Yeter, yeter.
Şöyle yayalım.
İyi sen de gösteriyorsun.
Tabii tabii.
Yoksa gelin gibi süzülüyor sen de.
Yok.
He per per bakıyorsun sen gelinden de süslüsün baksana.
Yok. Nerem süslü?
<laughs> Ha.
<laughs> Yok canım, olduğu gibi. <laughs>
Hmm.
Şöyle ekmeklerimizi koyalım.
Olsun.
Ha. Ha, bir iki kaşık da ben dökeyim.
Tabii.
Benim elimde değilsin bismillah.
Tamam.
Ha, ha.
Tadı geçsin aynen.
Tadı gelsin, lezzeti
Lezzeti geçsin elinizin.
Geçsin.
gelsin. Ha.
Evet.
Nuran annenizin.
Evet.
Ha.